Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle avokadolu tariflerden en güzeli olan avokado pesto sosu hazırlayacağız. Ve hazırladığımız bu avokado sosu ile şahane bir avokadolu makarna tarifi yapacağız. Tarife geçmeden kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Tarifimiz için bir tane avokado kullanacağız. Fakat gördüğünüz gibi benim ilk kestiğim ve olgun olan avokadom içi siyah ve kötü çıktı. Onu kullanamadım. O yüzden evde olan yarı olgunlaşmış avokadoyu kullanmak zorunda kaldım. Alt tarafı gördüğünüz gibi gayet olgun. Size şöyle göstereyim. Eğer avokadoya bastığınız zaman elinizin altında yumuşacık oluyorsa ve parmağınızın izi kalıyorsa avokado olgunlaşmış demektir. Hazırlayacağınız her avokadolu tarif için mutlaka yumuşamış ve olgunlaşmış avokado kullanın. Öbür türlü avokado çok sert ve acı olacaktır ve avokadoyu sevip rahatlıkla yiyemeyeceksiniz. Şimdi avokadoyu ortadan ikiye kestim ve gördüğünüz gibi çok şükür bu güzel çıktı. Hemen avokadoyu nasıl soyacağız o kısma gelelim. Bir kaşık yardımıyla avokadonun dış kabuğu ve meyvesinin arasına şöyle gördüğünüz şekilde geçiriyorum kaşığı. Ve tamamının etrafını dönüp sonrasında avokadoyu kabuğundan ayıracağım. Avokadonuz ne kadar olgun olursa bu kabuğunu soyma işlemi de o kadar rahat ve kolay olacaktır. Dediğim gibi ben ikinci bir avokado kullanmak zorunda olduğumdan avokadonun üst kısmı biraz daha sertti ve o yüzden orada kabuğunu ayırmak da zor oldu. Hemen avokadoları çıkarıp rondonun içerisine alıyorum. Avokadonun kabuklarını soydum ve artık hazır. Şimdi sıra geldi diğer malzemelere. Bir demet roka kullanıyorum. Eğer e, aldığınız yeşilliğin demeti büyükse yarım demet roka kullanabilirsiniz. Küçük parçalar haline getirdikten sonra rokayı avokadonun üzerine ekliyorum. Avokadolu makarna sosu için ilk olarak avokadoyu ve rokayı güzelce çekiyorum. Biraz çektikten sonra şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı limon suyu, altı yedi tane ceviz, yüz gram kaşar peyniri, iki diş sarımsak ve son olarak iki yemek kaşığı zeytinyağını ilave ettikten sonra bütün malzemeler pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar rondodan geçireceğim. Ve gördüğünüz gibi avokado pesto sosu şimdi servis için hazır. Size hemen hazırladığımız bu avokadolu makarna sosunun kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi koyu kıvamlı şahane bir avokadolu sos oldu. Ben makarna olarak spagetti kullanacağım. Kaynar suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı döktükten sonra spagettiyi haşlanmaya bırakıyorum. Spagetti de pişti. Şimdi tabaklara alıyorum ve sonrasında soslama aşamasına geçeceğiz. Size iki farklı servis önerisi olarak göstereceğim bu avokadolu makarna tarifimi. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi servis ettiğim tabaklardan bir tanesine avokado sosunu makarnanın üzerine sadece bir kaşık yardımıyla koyuyorum ve hafif dağıtıp bırakıyorum. Diğer tabağa ise avokadolu makarna sosunu koyduktan sonra makarna ile bütünleşinceye kadar güzelce karıştırıyorum ve sonrasında hazırladığımız avokadolu makarna servis için hazır olacak. Eğer siz de avokadolu değişik tarifler arıyorsanız hazırladığımız bu avokadolu pesto soslu makarna tarifi tam size göre. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.